Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 5000 Türk Lirası ile Evolution'la bir Invest Roulette'de oyunumuza başlıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de deprem oldu. Elimizi taşın altına koyduk arkadaşlar. Tam 1000 tane battaniye bağışladık. Kasino borsu olarak AFAD yetkililerini. İnşallah siz de yardım edersiniz. Çünkü çok zor durum arkadaşlar. Bir de hava yağışlı, kar, soğuk. Gariban olan insanları düşünün. Sığınacak bir yer arıyorlar. Siz de deprem olmayan yerdeki insanlar lütfen bir elinin altına, taşın altına elini koysun abi. Böyle 100 TL bile bağışlasa Allah bereket versin. Bazı insanlar var ancak kendine Müslüman, paylaşmayı bilmezler. Herkesten yardım isterler. Kin güderler böyle, kıskanırlar. O insanları ben zaten hayatımdan çıkardım. Siz de çıkarın abi. Kendine faydası olmayan, başkasına da faydası olmaz zaten. O yüzden öyle tipli insanlardan uzak durun. Yediğin ekmeği paylaşmasını bileceksin abi. Bir tane dostun olmalı. Kendine Müslüman olmayacaksın. Evet. 16.300 TL'lik bir bahisimiz daha aldık. Yani dün de güzel kazandık. Instagram'da yayınladım. 2-3 gündür de yayınladık. 1000 tane battaniye nedir? Canı sağ olsun. Ben Türkmenistanlıyım ama Türk'üm sonuçta. 3300 lira Orphanus bölgesine yerleştirdim. 13.000 TL. Bugünkü kazancımın ana paramı çıktıktan sonraki yarısını da bağışlayacağım arkadaşlar. Şimdi sanırım o 10 dakika önce yine bir deprem olmuş. 7.4 şiddetinde ikinci büyük bir sarsıntı. Allah yar ve yardımcıları olsun. Of of.